Gel bakalım buraya.
Özlem Gök. Özlem Gök.
Eymen dur, nereye koşuyorsun?
Anne. Anne. Aa! Benim benim korkmayın. Ha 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 ha.
Ya bu nasıl şaka Derin? Çok korktuk. Hadi gel bakalım içeri gel.
Ben de korktum. Gel.
Hadi oturun çocuklar. Ne korkunç bir maskeymiş bu böyle Derin. Nereden buldun bunu ya? Ya bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Sakın kapıya kim olduğunu öğrenmeden bakmayın, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bu sıralar kapıya korkunç maskeli bir adam geliyormuş ve çocuklara zarar veriyormuş.
Aa!
Evet. O yüzden kim olduğunu öğrenmeden kapıya bakmıyoruz. Siz şimdi burada güzelce oynarken ben de size güzelce meyve suyu sıkayım, tamam mı?
Tamam. Yaşasın. Yaşasın.
Ayrıca beni korkutmanın cezasını da sana göstereceğim. Hmm.
Annem açma demişti. Aman bir şey olmaz. Onlar sadece masallarda olur Eymen. Hadi gel açalım. Açalım.
Hey, ne oldu? Bir dakika, ne oldu? Kim açtı bana kapıyı?
Aa!
Eyvah, kapı da açık. Gelin bakayım benimle. Şşş, çok sessiz. Eymen neden kapıyı açık bıraktın? Şşş. Hey, ayak sesleri var. Koşun içeri, koşun. Koşun çocuklar. Hemen sakın, o bizi bulduğuna göre kesin eve girecek. Ay, ne yapacağız biz? Bir plan yapmamız lazım.
Çocuklar, neredesiniz?
Eyvah! Kapıyı kilitlemedik.
Ay, nasıl unuturuz Eymen? Nasıl kilitlemedin?
Ha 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 ha. Kapıyı açık unutmuşlar. Çocuklar! Ben geldim.
Ne yapacağız? İşte geliyor. Aa!
Burada mısınız?
Aa, çok korkunç. Durun bir dakika. Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Sihirli kitap. Sakın buradan kalkmayın. Ay inşallah beni görmez. İşte sihirli kitap burada. Gelin yanıma, gelin çabuk. Ah evet, işte maskeli. Maskeli yenebilmek için çok cesur olmanız lazım. Çocuklardan çok korkuyor. <gasps> Çocuklar, maskeli sizden çok korkuyormuş. O zaman bir arkadaşımız ona tuzak kuracak. Maskenin yüzünden maskeyi çıkartırsak bir daha hiçbir çocuğu şey yapamayacakmış, rahatsız edemeyecekmiş. Tamam mı? O zaman ne yapıyoruz biliyor musun hızlıca? Ayak sesleri geliyor. Derin. Hemen saklanıyoruz. Sen bulunacaksın maskeli tarafından. Sonra onu bizim önümüze getireceksin. Biz tavayla onu etkisiz hale getirip maskesini çıkartacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çıkın bakalım. Şimdi o zaman bu senin yanında kalsın. Belki lazım olur. Bir, iki, üç. Saklanın. Ah! Şşş. Sakın ses çıkartmayın.
Çocuklar! Neredesiniz? Bunlar nerede ya? Bunları bulamıyorum.
Bir dakika, ben burada zaten bulunmak için saklanıyorum. Neyse.
Hey! Evde kimse yok mu? Çocuk. Aha! Bir tane kız. En sevdiğim şey. Çocuk. Sen mi açtın bana kapıyı?
Evet.
Gel bakalım buraya. Sana çok güzel şekerler vereceğim. Ben çocukları çok severim. Gel bakalım buraya. Diğer arkadaşların nerede?
Arkadaşların nerede çabuk söyle.
Tek başımayım.
Çabuk, plan mı yapıyorsunuz?
Kimse yok ki, ne planı?
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Hepinizi bulacağım.
O derini aldı. Ben de hemen tavayı alayım. Eymen sen sakın çıkma yerinden. İşte tava burada. Ah! Eyvah! Çok ses çıkarttı. Kesin duymuştur.
Hani evde kimse yoktu yalancı. O zaman o sesler de ne? Hepinizi yakalayacağım. Sen görürsün.
Anne işte geliyor burada. Çok korkuyorum.
Çocuklar, size şeker vereceğim. Neredesiniz? Orada. Aa, gel bakayım buraya.
Hayır anne, beni alma.
Gel bakalım buraya. <laughs>
Derin koş koş, bayıldı. Ya çocuklar, kitapta yazana göre bu maskeyi bir çocuğun açması gerekiyor. Siz açın hadi bakalım.
Allah hayır.
Aa, alarma basın, alarma.
Aa.
Alarm.
Aa, alarm da çalmıyor.
Alarm.
Kapı kapı kapı.
Hayır ya.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Böyle olaylar da mı varmış ya, paranormal falan, Allah'ım yarabbim.
Olmaz mı kızım ya? Bizim yanında komşu var. Asansörde kalmış geçen de böyle e, karartılar, marartılar görmeler, karabasanlar
Ha o yok
Yok
görmeler.
öyle.
ya, bu devirde ne
O yalan anlatıyorsun
Allah
karabasanı ya.
ya.
Allah.
Kameralar var orada ya.
Tövbe bismillah.
O neyse.
Hani korkmuyordunuz?
Ay Eymen ya. Allah'ım ya.
Ha.
Asansördeki sen miydin? Allah'ım yarabbim Eymen var ya.
Eymen aklım.
Akşam akşam bizi bir zıplattı valla.
Eymen aklımız.
Anne ya canım çok acı abur istiyor. Lütfen gidelim.
Eymen ya, saatin ikisi olmuş.
Ay anne bak bir.
Gece vakti benzinlik falan mı bulacağız yani? Nereden alacağız abur cubur?
Biz de gelelim.
Biz de gelelim ya lütfen.
Evet ya onlar da gelsin.
He gittik, bir de sizin gelmeniz kaldı. Tamam hadi kalkın.
Ama yaşasın.
Hadi.
Hadi.
Şuna bak ya, hortlak gibi ödüm koptu vallahi. Hadi gelin. Gö- Gökhan amcanızı da alalım. Gökhan amcanızla gidelim.
Evet.
Heh.
Gökhan abi arasana Semih.
Ay bu Gökhan da ya. Hep oyun bozanlık yapıyor.
Evet ya.
Neyse.
Semih Gökhan abi gelemiyormuş.
Gelmiyor.
Gelmiyor. Her şey zaten.
Evet ya işi, işi var.
Hadi giyin terlikleri, ayakkabıları. Hadi giyiyorum.
Anne.
Ya gecenin bu saatinde abur cubur almaya benzinliğe gidiyoruz.
Merdivenden mi gitsek yoksa asansörden mi?
Asansörden gidiyor.
Hayır ya, on
Evet ya.
Bilmez.
kat.
Ayağım
On On kat kim inecek?
Ya da evet ya, on kat inilmez asansör.
Evet ya.
Hayırdır siz tırstınız galiba asansörden.
Ya.
Ha, şuna bak ya, daha sıfırıncı katta. Tamam biraz. Semih ya, geçen gün şey olmadı mı? Sizin şu çalışmıyordu galiba.
Biraz arızalı ya.
Evet ya.
Arızalı değil.
Düşünsene içeride kalıyormuşuz.
Bunda öyle bir şey yok.
Hala ayakkabımı giymedim.
Sağlam.
Hadi bakalım.
Sağlam ya.
Ay bu ne? Niye tutamıyorsun ya? Bu ne ya? Basıyoruz basıyoruz. Niye gitmiyor bu?
Evet.
Allah hayır.
Aa.
Hey!
Aa.
Aa.
Alarma basın alarma.
Alarm mı?
Aa!
Alarm mı?
Alarm da çalmıyor.
Oo.
Ya ben dedim bilmeyelim diye.
Ne oluyor çocuklar? Allah'ım ya, kısa süreli kalp krizi geçirecektim.
Oh Allah.
Kapan ya. Vallahi hiç on kat yürümeye niyetim yok.
Evet.
Eymen seni var ya bu abur cubur yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı.
Evet Eymen. Asansörde kalacaktık az kalsın.
E siz, e siz de geldiniz. Siz de alacaksınız sonuçta.
Ay ne oluyor ya?
Aa.
Allah.
Çocuklar. Eymen, yoksa arızalı asansör bu muydu?
Ben karıştırdım onu ya.
Aa, Semih sana sordum binerken o muydu bu muydu?
Ben ne bileyim ama
Semih şimdi
Ay sallanıyor yine.
ya. Allah.
kalırsa ne olacak? Ne olacak?
Korkma anneciğim, korkma.
Eymen korkma Eymen bir şey yok.
Korkma. Tamam, telefonun nerede?
Ben, ben
Ben almamışım.
Ben de almadım.
almamışım.
Ben de almadım.
Ya şaka gibi alarm da basmıyor, telefonu da almadık, ne yapacağız?
Aa. İnşallah bir şey.
Ay çıkan seslere bakın.
Aa.
Ne oluyor ya?
Kimse var mı?
Lütfen birisi açsın kapıyı. Ya lütfen.
Kimse var mı? Lütfen bir açsın, içeride kaldık.
Kaldık, içeride kaldık.
Ne yapacağız Semih? Oh nihayet kapı açıldı.
Oh.
Oh sonunda.
Bu ne ya? Nihayet. Ya sizin apartmanda böyle bir yer mi var?
Böyle bir yer mi var senin?
Bir dakika bir dakika. Önce şuna bak. Telefon da yok yanımızda ya. Işık yok. Çocuklar gelin gelin. Burası neresi ya?
Abla yanında eşya almıştı bu arada.
Ha?
Yanında çok eşya almıştı.
Evet. Ay ben bir saniye.
Nereye?
Kapıyı kapattım yanlışlıkla.
Ben Özlem abla.
Aa, ya
Özlem abla.
Çocuklar gelin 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 geliyor kaç. Ses çıkartmayın.
Daha sonra gerçek.
Bir dakika.
O neydi ya? Ay işte çocuklar, o neydi öyle ya? Yaşlı biri mi vardı burada? Çocuklar o neydi ya? Yaşlı bir adam mıydı o? Işıklar yanıp kapanıyor.
Ama burada yaşlı adamın ne işi var?
Bir şey söyleyeceğim. Aa, gelin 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 şuradan kaçalım. Gelin gelin. Arkanızdan çık. Gelin gelin. O neydi ya? Orada birisi var. Bir şey söyleyeceğim. Çok ses var. Kaç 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 kaç. Ne oldu? Şurada falan var. Orada ne var ya böyle? Ağzım kapalı. Hemen yanımdayım.
Aa,
Niye telefonları
hayır ya.
Yiğit nerede? Gel! Gel! Koşun koşun ben koş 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 koş. Burası kapalı mı? Burası. Gel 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 gel. Burada bir yer var. Kapı var. Girin içeri anneciğim. Hayır, hayır, eyvah. Aa! Gitti nihayet.
Kurtaracağım. Gel bakayım sen bu tarafa. Heh. Heh.
Aa, ne yaptın acaba?
Hakikaten kafasına vurdu. Kafasına vurdu.
Peki nereden çıkacağız?
Bilmiyorum. Çıkalım koşalım. Sopayı al, sopayı al nasıl topu. Kaç kaç kaç.
Kapı açılmış, kapı açılmış.
Aa, kapı açıldı. Koş koş. Kaçın çabuk.
Aa,
Asansör, asansörle gidelim.
hayır.
Hayır, asansör değil.
Hayır.
Merdivenler nerede?
Burada yok merdiven.
Ay! O ne hal?
Anne şuraya bak şuraya.
Allah! Aa!
Hadi be söyleyelim. Kapı çalıyor.
Eymen, kim olduğunu görmeden sakın kapıyı açma.
Kim o? Kim o? Boyum yetişmiyor ya anne. Anne şuraya baksana ya. Boyum yetişmiyor.
Of Eymen. Ay! Eymen!
O kim?
Eymen kocaman gözlü bir tane korkunç bir yaratık var kapıda. Hala vuruyor anneciğim.
Anne bence, bence açmalısın.
Ay. Açmalı mıyım?
Evet.
Anneciğim çok korkunç, açsam ne olacak?
Ben, bence gitmez o kapının dibinde. Çaldı çalı çalı bizi mi kafamızı kafamızı alacak ya?
Ben bir anneyim. Çocuğuma bir şey olmasına asla izin vermem. O kocaman pörtlek gözlü yaratığın canını okurum. Açacağım Eymen. Eymen ama çok korkuyorum, arkama geç. Geç anneciğim arkama geç geç geç. Allah'ım anneyim ama yine çok korkuyorum. Ama o canavarı parçalayacağım şimdi. Gel bakayım sen buraya bücür şey.
Baba.
Eymen galiba çok korkuyorum anneciğim.
Ay anne çok korkuyorum.
Eymen bir saniye merhaba diyor. Ben bu sesi galiba tanıyorum. Derin yine sen mi şaka yapıyorsun?
Yine inandınız.
Ya. Bak ya yine bu korkunç maskeyi takıp bizi kandırdı. Gel bakayım içeri. Seni yapacağız seni. Aa Derin o elindeki de ne?
Bunun içinde gerçek canavarlar olduğu söyleniliyor.
Gerçek canavarlar mı?
İnanmıyorum.
Allah'ım ya yine lanetli bir şey getirdi ve gizemini çözmemizi istiyorsun.
Ben de inanmıyorum.
Hadi gel bakalım ya neler varmış içinde. Şuna bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Böyle şeyleri nereden buluyorsun Derin? Wow, harika bir kitapmış ya. Gerçekten de içinde çok gizemli şeyler var gibi. <gasps> Bunlar ne ya? Yaratıklar falan. Derin, yine neyin gizemini çözdüreceksin bize?
Her şeyi. Özlem abla ben çok susadım.
Wow. Susadın mı?
Anne ben de susadım.
Zaten sen susamasan şaşırırdım anneciğim. Peki siz birazcık inceleyin durun, ben size su getireyim.
Derin abla burada ne yazıyor? Okusana, ben okuma yazmayı bilmiyorum.
Tabii ki.
Lava la zıp zıp, hava la Lıbıdı gıdı. <laughs> Çok komik bir şeyler. <laughs> Komik değilim. Komiksin. Ben okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Okuyorum. Komik değilim. Okumaya çalışıyorum. Buna ne oldu ya? Dişlerin neden böyle oldu? Bu avalop mu demişti?
Ee, bu sesler ne ya? Allah Allah, su istediniz. <gasps> Ay! O ne hal? Ne oldu size?
Bilmiyorum. Bu nedir ya? Nerede alacağım?
O bir şaka dişi mi?
Hayır.
Eymen burnuna ne oldu?
Ay.
Aman Allah'ım. En son ne yaptınız siz?
Buradaki e, sihirli kelimeleri okuduk.
Sihirli kelimeler mi? Bu, burada ne okumuş olabilirsiniz ki ya? Zubidibi zubidibi kamtare mi? O ne demek ya? Ne garip bir şey bu ya. Zubidi... <gasps> Bu ne? Aa, elime ne oldu? Aa, elim, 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 elim.
Aa, aa, aa. Sakin ol, sakin ol.
Allah'ım,
Sakin ol, sakin ol.
Siz sakin olun bir dakika. Hepsi bu kitap yüzünden. O sihirli cümleleri, kelimeleri okumayacaktık işte.
Yoksa gerçek mi?
Şimdi... Ne gerçek? <gasps> Evet, bu kitaptaki bütün her şey gerçek. Ne yapacağız şimdi? Nasıl bunları değiştireceğiz? Çok komiksin ya. Benim yine ellerim öyle. Allah'ım şuna bak ya. Kapı çalıyor. Derin, senin beklediğin biri var mıydı?
Ha, hayır.
Eymen, senin beklediğin biri var mıydı?
Hayır.
Şu kitaba sahip çıkın. Gelin yanımda. Şşş, sessiz olun. Şu kılıkta var ya, bizi birisi görse var ya korkudan ölür. Ee, kapıda kimse yok ki.
Görünmez adam mı?
Yo, gerçekten kimse gelmemiş.
Ne hayaletler ise?
E hala zil çalıyor.
Yoksa görünmez adam mı?
Ben korkmaya başladım.
Anne şuraya bak, şuraya.
Al. <gasps> Ne yapacağız biz şimdi ya? Zombiler, maskeliler.
Ben bunu görmüştüm.
Nereden görmüştün?
Kitapta korkunç cadı bu.
Yoksa şu bizi bu hale getiren kitap mı?
Evet.
O zaman o kitabı bulalım. Herkes kapıdan uzak dursun. Kimse kapıyı açmıyor ona göre. Ee, kitabı en son...
Buraya koymuştum. Yok. Buraya koymuştum. Burada da yok.
Allah'ım, elimin bu halde kaldığına mı yanayım?
Burada da yok.
Oğlumun koca burunlu olduğuna mı yanayım? Kapıda bir cadı var, ona mı üzüleyim bilemedim ya. Nerede bu kitap? Zil çalıyor yine ya, ne yapacağız? Hemen saklanın, hemen saklanın çocuklar. Ben ne yapabilirim acaba? Ne yapabilirim?
Çok korkuyorum ya. Cadı bizim şeyi kılarsa çok korkuyorum. Kılarsa bizim eve girebilir. Korkma Eymen. Annem buradayken bize hiçbir şey olmaz.
Ne yapacağım ben ya? Çocuklar bana çok güveniyor. Kapıdakinden ben de korkuyorum. Ama bunu çocuklara belli edemem. <gasps> Yine zil çalıyor. Ama burada kimse yok.
Şşt. Nerede bu ya? Ay, orada benim kitabımı bulmam lazım. Çocuklar korkmayın ama yaşlı cadı teyze geliyor. Bir an önce kitabı bulmamız lazım. Telaşlanmayın, telaşlanmayın, telaşlanmayın. Ben de telaşlanmayayım. Kitabı bulun, kitabı.
Orada.
Orada mı? Hemen, hemen şu kitabı bana ver. Nerede bu yaşlı kadının sayfası? Allah'ım bu ellerle de hiçbir şey yapamıyorum ki. Yaşlı cadı.
Gel.
Eller, heh, burada, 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 burada. Çocuklar, şimdi sayfada ne yazıyor? Tüm hayatım boyunca buna çalıştım. Eğer bu büyüden hep birlikte kurtulmak istiyorsanız üçünüz el ele tutuşarak, tutuşarak Şimba, Şimba, Şimba deyin diyor. O zaman ellerinizi verin bakayım çocuklar. Çocuklar anladınız mı? Ellerinizi sıkıca tutun. Üçümüz beraber Şimba diye bağırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Üç kez. Şimdi Şimba, Şimba, Şimba.
Simba, Simba, Simba.
Eymen burnun düzelmiş. Aa benim de parmağım düzelmiş.
Dişlerin düzelmiş.
Evet, süper. Bu büyüden kurtulduk. Yaşlı cadı teyzeyi de tarihe gömdük. Oley!